Merhabalar, ben Profesör Doktor Bertil Emrah Oder. Bu yayına Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı sıfatıyla katılıyorum. Bunun yanında yaşam boyu süreklilik, üretkenlik ve sorumluluk gerektiren bir hukukçu araştırmacı kimliğim var. Ve araştırmacı kimliğimin de odak noktası anayasa hukuku ve anayasa hukukunun özellikle karşılaştırmalı ve uluslararası boyutları. Bu çerçevede benim araştırma alanım e, uzun yıllar boyunca insan hakları ve yargı etütleri e, konusuna yoğunlaştı. Hem karşılaştırmalı perspektiften, yani farklı e, ülke modelleri e, bağlamında insan hakları sorununu, hem de yargısal e, kanıtlama ve yorum yöntemlerine e, tartışma ve derinlemesine araştırma imkanını buldum. Aynı zamanda halen Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı olan UNESCO'nun Toplumsal Cinsiyet ve Sürdürülebilir Kalkınma Kürsüsü'nün sahibiyim. Bu çerçevede özellikle kadın çalışmaları alanında da yoğun bir araştırma faaliyetim var. Koç Üniversitesi bünyesinde kurulmuş olan Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Çalışmaları Merkezi bünyemizde uluslararası ve ulusal ölçekte farklı araştırma projelerine öncülük ediyoruz. Ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ardından Avrupa Kamu Hukuku alanında yetkinleşerek az önce söylediğim gibi insan hakları ve hem ulusal ölçekte anayasa mahkemeleri hem de İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi, Avrupa Birliği Mahkemesi ve insan haklarına ilişkin yarı yargısal komiteler üzerine kariyerim boyunca odaklandım. Doktora çalışmamı Köln Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde hem özel hukuk hem de kamu hukuku alanında doktor unvanını kazanarak tamamladım ve bu çalışma Avrupa Kamu Hukuku alanında öncü ve en çok atıf alan çalışmalardan biri arasında ne mutlu ki girdi. Hemen ardından İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kariyerime devam ettim. Hem Birleşmiş Milletler Kadın Birimi, hem parlamentolar arası uluslararası birlik, hem de çok farklı kalkınma ajanslarının yönettiği projelerde baş araştırmacı veya danışman olarak görev yaptım. Alanım açısından özellikle anayasa politikalarının oluşumu ve yargı politikaları bakımından da politika odaklı araştırmalarda da bulundum ve değişik raporlama çalışmalarına katıldım. Bu çerçevede yayın profilime baktığım zaman aslında uluslararası perspektifin daha güçlü ve ağır bastığını söyleyebilirim. Ve kuramsal açıdan da özellikle temel hak öğretisi ve kurumlar öğretisi bakımından bir yoğunlaşmanın olduğunu söyleyebilirim. Hukuk kuşkusuz ulusal yönü çoğunlukla ağır basan ya da böyle düşünülen bir alan. Ama benim çalışma alanım açısından ve benim kariyerim açısından uluslararası ve karşılaştırmalı boyut her zaman büyük önem taşıdı ve bu da tabii özellikle hem Türkiye'yi anlama, anlamlandırma ve araştırma alanında konumlandırma açısından hem de dünyayı anlama bakımından aslında bana daha geniş bir bakış açısı sundu. Hukuk fakültesini kimler seçmeli? Buna eşlik eden diğer bir soru, hukuk fakültesini kimler seçmemeli? Birinci soru bize çok fazla sorulan bir soru ama ikinci soru da aslında birinci soruya ışık tutan bir soru. Hukuk fakültesini hiç kuşkusuz öncelikle analitik yani çözümlemeci düşünceye ilgi duyan ve buna yatkın olan öğrenciler seçmeli ama buna eşlik edecek biçimde sorgulayıcı yani eleştirel düşünceye yatkınlık gösteren ve ilgi duyan öğrenciler de seçmeli. Hem çözümlemecilik hem de eleştirellik yani sorgulayıcılık kaliteli aslında bir hukukçunun yetişmesi için ön koşullar diyebiliriz. Bunun dışında aslında hukuk fakültesini seçecek öğrencilerin geniş bir ilgi spektrumuna sahip olmalarını bekleriz. Çünkü hukuk yalıtılmış bir alan değil. Hukuk diğer bilimlerle ilişki içinde bulunan, diğer bilimlerden beslenen bir alan ve dolayısıyla sosyal bilimlerin, insani bilimlerin, hatta fen bilimlerinin değişik bilgileri ve yorumları ışığında biçimlenebilecek bir alandan söz ediyoruz. Dolayısıyla aslında ilgi alanı geniş olan ve aynı zamanda çözümlemeci ve sorgulayıcı becerilere sahip olan ya da buna ilgi duyan adaylar hukuk öğrenimi için ideal adaylar sayılabilir. Tabii kimler seçmemeli bakımından bir kere hukuku laf ebeliği sanan, aynı zamanda sadece basit bir ikna kabiliyetiyle veya çarpıtmayla iyi hukukçu olacağını düşünenler seçmemeli. Hukukçuluğun kalitesi için de seçmemeli ya da hukuku laf ebeliği ya da çarpıtma zanneden bakış açılarından bir an önce vazgeçip e, sorgulayıcı ve çözümlemeci yaklaşımlarını etik yaklaşımla birleştirerek e, hukuk tercihini e, yapmalı diye düşünüyorum. İşte bu noktada aslında hukuk e, tercihinde etik değerlerin önemini vurgulamak isterim. Etik bilince sahip olanlar, e, etik duyarlılık gösterenler, biraz daha basitleştirerek konuşursak haklara ve hak bilincine ilgi duyanlar Yine biraz daha yalınlaştırırsam, haksızlık konusunda e, duyarlılığı olanları elbette hukuk öğretimine davet ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki e, haksızlık bilinci ve haksızlık konusundaki e, duyarlılık daha kaliteli, daha adanmış ve hukukun haklar alanındaki dönüştürücü gücünü ortaya çıkan bir hukukçu profili karşımıza çıkartabilir. İşte o zaman da e, aslında hukukun etik değerlerine e, sadık hukukçular bakımından Nazım Hikmet'in de dediği gibi müthiş bir bahtiyarlık karşımıza çıkar. Çünkü haksızlığı yenmiş oluruz ve aynı zamanda hukukun bu diğer bilimlerle ve diğer disiplinlerle olan ilişkisel bağlamı nedeniyle de yine Nazım'ın dediği gibi hem e, gideni daha iyi anlarız hem de geleni daha iyi anlarız ve daha iyi öngörülerde bulunabiliriz. Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne başlayan öğrencilerimizi neler bekler? Bir kere az önce de vurguladığım gibi hukuk alanı diğer disiplinlerle olan ilişkisi içinde anlam kazanan ve bizim diğer disiplinlere olan bakış açımızla hukuk alanındaki öngörümüzü de keskinleştirebileceğimiz bir özgül disiplin. Biz bu çerçeveden aslında hukuk öğretimine Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde yaklaşıyoruz ve Koç Üniversitesi'nin de genel misyonu ve vizyonu doğrultusunda üniversiteye giren bütün öğrencilerimiz yedi tane temel alandan ders alma zorunluluğu altında bırakılıyorlar. Bu zorunluluğu vurguluyorum çünkü bu zorunluluğun iyi bir şey olduğunun da altını çizmek istiyorum. Bu yedi tane temel alanın içinde işte hukukla bu ilişkisel bağlam içinde bulunan sosyal bilimler, insani bilimler, nicel e, bilimler, bunların içinde ekonomi ve e, matematiksel, istatistiksel bir takım alanlar da yer alıyor ve aynı zamanda fen e, bilimleri yer alıyor. Dolayısıyla biz aslında e, hukukçulardan hukuku böyle sadece e, bir form, bir biçim olarak e, algılamalarını değil, diğer disiplinlerle olan e, ilişkisini kavramaları açısından bu yedi tane çekirdek e, program dediğimiz disiplinlere e, maruz bırakıyoruz. Bu aslında bir hukukçunun e, formasyonu için e, son derece e, önemli bir unsur. Yani kendini e, hukuk disiplini içinde yalıtılmış olarak bir bakış açısına mahkum etmemesi için aynı zamanda diğer disiplinlerin güncel bilgilerinden ve değişmekte e, olandan yararlanabilmesi için, bunun ayırdığında olabilmesi için. Dolayısıyla birincisi e, bizim öğrencilerimizin Koç Üniversitesi'nde karşılaşacakları hukukun diğer disiplinlerle olan bir bağlam içinde öğretilmesi olacak ve bu onların hem kişisel gelişimleri, hem mesleki gelişimleri, hem hukuksal öngörülerinin keskinleşmesi hem de hem dünyayı hem Türkiye'yi daha iyi anlamaları ve daha yaratıcı hukuk politikaları üretmeleri bakımından değer taşıyacak. İkincisi, Koç Üniversitesi araştırma odaklı bir üniversite. Üniversitemiz hiç kuşkusuz araştırma ve öğretmenin birliğine dayanıyor. Fakat en iyi araştırmacıları en iyi öğrencilerle buluşturma konusunda izlediğimiz uzun yıllara dayanan politika sonucunda güncel aslında araştırmaların sonuçlarından öğrencilerimizin yararlanması ve aynı zamanda devam eden araştırma projelerine öğrencimizin katkısı bu öğrenim çerçevesinde mümkün hale gelebiliyor. Öğretim üyelerimizin aldığı farklı ulusal ve uluslararası fonlar çerçevesinde yürütülen e, araştırmalarda bizim e, sadece yüksek lisans ve doktora düzeyindeki öğrencilerimiz değil, aynı zamanda lisans düzeyindeki öğrencilerimiz de e, aktif şekilde yararlanabiliyorlar. Bu projelerde kendi bilgileri, deneyimleri, çabaları ve en önemlisi öğretim üyelerinin yönlendirmeleri doğrultusunda yetkinleşebiliyorlar. Söz gelimi benim birkaç yıl önce yürüttüğüm ve Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun etkilerini inceleyen iki buçuk yıllık projede bizim lisans öğrencilerimiz de sadece hukuk fakültesinden değil, hatta medya ve görsel sanatlar bölümünden de bir öğrencimiz infografik çalışmalarında ve bazı analizlerde katkıda bulunmuştu. Web, web sitemizin özellikle tasarımında, zenginleştirilmesinde ve kamusal iletişiminde etkin şekilde yer almıştı. E, hukuk öğretiminde biz sadece müfredat odaklı bir e, öğretime de aslında inanmıyoruz. Hiç kuşkusuz bütün hukuk fakülteleri Yükseköğretim Kurulu'nun da belirlediği çerçeve doğrultusunda klasik ve büyük önem taşıyan hukuk derslerini vermek zorundalar. Biz de bu çerçevede bütün temel alan hukuk derslerini veriyoruz ve seçimlik derslerimizde de hukuk alanında bunları pekiştiriyoruz. E, fakat biz e, bu derslerin öğretim e, biçimlerinde hem e, diğer disiplinlerle olan ilişkiye hem de yaparak deneyimlemeye büyük önem veriyoruz. İşte bu yüzden de aslında e, hem e, değişik e, varsayımsal yarışmaların desteklenmesi hem de ders dışı etkinlikler olarak seminerler, sertifika programları, öğrenme ve öğretme merkezimizin desteğiyle yürüttüğümüz ziyaretler ve yerinde öğrenme uygulamaları, küçük ölçekli klinik çalışmalar ve araştırma hevesi daha yüksek olan gruplara özgü olarak tasarladığımız karar analizleri, araştırma grupları, okuma gruplarıyla aslında öğrenme deneyimini sadece ders odaklı olarak tanımlamıyoruz. Son olarak Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin en önemli farkı hiç kuşkusuz hakiki anlamda İngilizce ağırlıklı bir öğretim yapmasıdır. Ve hukukun temel alanları ve zorunlu derslerin bir kısmı da dahil olmak üzere hukuku İngilizce olarak öğretme konusundaki başarısıdır. Hiç kuşkusuz bütün hukuk disiplinlerinde bunu yapamayız ve yapmamalıyız. Bu son derece açıktır. Ama hukuk alanında özellikle karşılaştırmalı ve uluslararası boyutu olabilecek ya da kuramsal nitelik taşıyan derslerde hukukun İngilizce öğretimi mümkündür. Ama bunu başarıyla uygulayabilmek için gerçekten hem öğretme düzeyindeki potansiyeliniz, dolayısıyla öğretim üyesi niteliğiniz, hem öğrencinizin düzeyi hem de kurumsal olarak buna ilişkin bir ortamı bulmanız önem taşımaktadır. Biz kendi fakültemizde ulusal hukuk alanlarını Türkçe öğretiyoruz ve buradaki en yüksek yetkinlik çıtasını sağlıyoruz. Ama uluslararası ve karşılaştırmalı ya da kuramsal boyutu olan bütün derslerimizde ciddi bir İngilizce hukuk öğretimine ağırlık veriyoruz. Mezuniyet sonrası hukuk fakültesi öğrencilerini neler bekliyor diye soralım. Ne bekliyor diye sormayalım. Çünkü birden çok tercih olabilir, birden çok kariyer seçeneği olabilir. Bu da hukukun işte böyle geniş bir spektrumunun kendi içinde de olması olgusuyla yakından ilintili diyebilirim. Ama bütün dünyada hukuk fakültesi mezunlarına ilişkin yapılan yani empirik çalışmalarda aslında mezunların aşağı yukarı yüzde doksan civarının avukatlık ruhsatnamesini aldıklarını gözlemliyoruz. Bunların fiilen avukatlık yapması her zaman karşımıza çıkmasa da aslında avukatlık bağımsız ve profesyonel olarak sürdürülebilecek, itibar gören bir meslek olduğu için ve bir iş güvencesi de yine kişiye özerk şekilde sağladığı için her zaman tercih edilen bir alan diyebilirim. Fakat avukatlığın da değişik türleri var. Yani avukatlık da tek bir alana özgü değil. Bazen geniş bir portfolyo avukatlığı karşımıza çıkabilir. Yani çok farklı hukuk alanlarında aslında faaliyet gösteren bir avukatlık tipi de olabilir ya da biraz daha özgül ve ya da hatta niş alanlarda. Yani daha küçük ve böyle yükselen alanları sadece tercih eden bir avukatlık kariyeri de söz konusu olabilir. Yani tek bir hukuk profesyonelliği seçilse bile avukatlık gibi bunun içinde de böyle değişik tercihler söz konusu olabileceği gibi böyle büyük bir portfolyo karşımıza çıkabilir. Bunun dışında yargıçlık, savcılık, hatta yine kamu bürokrasisinde hukuk danışmanlığı veya kamu bürokrasisinde hukukla bağlantılı olanlarda aktif olarak çalışma gibi bir seçenek de düşünülebilir. Hiç kuşkusuz savcılık ve yargıçlıkta daha farklı bir kariyer seçeneği söz konusudur ama bu alanlarda da yine kendine özgü bir takım alt kırılımlar da karşımıza çıkacaktır. Yani ceza hukuku gibi, işte özel hukuk gibi, idari yargı gibi.
E, hukuk kariyeri eğer kamu bürokrasisinde düşünülüyorsa Dışişleri Bakanlığı bizim mezunlarımız e, için e, oldukça cazip bir tercih olabilir. Nitekim mezunlarımızdan Dışişleri Bakanlığı'nı seçmiş olanlar e, hali hazırda e, bulunuyor. E, uluslararası örgütler e, benzer şekilde nitelikli hukukçulara her zaman e, gereksinim e, duymaktadır. Uluslararası örgütler dediğimde benim de aktif olarak e, çalıştığım, e, projeler e, yürüttüğüm e, Birleşmiş Milletler e, veya Avrupa Konseyi, e, Avrupa e, Birliği gibi örgütlere e, sayabiliriz ve bunların da sayılarını e, arttırabiliriz. Yine bu tarz e, uluslararası e, seçkin örgütlerde de e, mezunlarımızın görev aldığını ya da en azından e, staja kabul edilerek bu deneyimlerden geçtiklerini e, söylememiz mümkün. Bir de tabii e, hukukun e, uygulamacı olarak temsil edilmediği alanlarda da biz hukukçuları çok görüyoruz. E, bu alanlar bazen e, iş dünyasına özgü alanlar olabilir, bazen siyasete özgü alanlar olabilir, e, bazen de e, gazetecilik e, veya e, medyanın diğer e, sektörlerinde hukukçuların temsilini e, görebiliriz. E, unutmayalım ki köşe yazarları arasında azımsanamayacak kadar çok hukukçu e, yer almaktadır. Yine özellikle kültür sanat dünyasına baktığımız e, zaman yine e, pek çok hukukçuyla karşılaşabilirsiniz. Aslında bu e, durum e, bir sapma olarak değil, bu büyük bir zenginlik olarak düşünülmeli. Çünkü hukukun sağladığı bu geniş bakış açısı, e, hukukçulukla bağdaşan bu geniş e, ilgi alanları uygulamacı olarak sizi hukukçu gibi göstermese de başka alanlarda daha yetkin, daha keskin bakış açıları kazanmanıza ve yine e, toplumsal ya da kültürel, belki de ekonomik anlamda dönüştürücü rol oynamanıza neden olabilir. Dolayısıyla e, hukuk dışındaki hukukçuların rolünü de azımsamamak ve onları bir kayıp olarak görmemek gerekir. Ben son olarak kendi kendime sorduğum ve yanıtlamaya çalıştığım bu kısa sorulara verdiğim uzun cevapları dikkate alarak hukuk fakültesine tercih etmeyi düşünen tüm gençlerimize hukukun dönüştürücü gücüne inanmalarını istiyorum. Özellikle etik değerler ve haklar temelinde biçimlenecek bir hukukçu bakış açısı toplumları sadece hukuksal anlamda değil, aynı zamanda sosyal, siyasal, kültürel ve ekonomik anlamda da ileriye götürebilir. Ve bu da hukukun ve hukukçunun rolünü aslında toplumda daha itibarlı ve daha önemli bir yere taşıyabilir.